Her geçen gün daha iyiye gidiyor. E, hareket edemezken, yürüyemezken şimdi artık e, çırpınmaya başlıyor. Yani elimizde bile duramamaya başladı. E, sağlık durumu iyiye gidiyor çok şükür e, hayvanın. Şimdi tabii hem susuz kalmış hem de e, dediğim gibi e, koronavirüs vardı kuşta. E, bunun için üst solunum yolunu verdik. İlaçlarını verdik. İğnesini yaptık. Tabii ki tedaviye de devam edeceğiz. E, tam formuna, sağlığına e, kavuşana kadar. E, bir miktar da yemi kendisi yemiş. E, şu an gayet e, göz çukuru da yavaş yavaş dolmaya başlamış. Göz çukurlukları gidiyor. Yani yavaş yavaş e, bünye topluyor kendini. Çok şükür. Yani burada e, aslında buna ne verdik diye sorarsanız biz bunun e, önce e, antibiyotik iğnelerimiz var. Antibiyotik iğnemizi yaptık biz. E, bunu tabii şöyle bir antibiyotik iğnemiz var. Antibiyotik iğnemizi yaptık. E, peşinden su ihtiyacını gidermek için şöyle izotonik sodyum klorür. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bunu verdik. Kaybettiği sıvıyı yerine e, tamamlasın diye. Ve bir miktar e, bağırsak düzenleyici şöyle bir e, ilacımız var. Belçika yapımı. E, beş in bir mix. E, Triko, Adana Koli e, gibi enfeksiyon durumlarını düzenleyici artı iki e, öğü de var içinde. Onlar da bağırsak düzenleyici. E, bunları verdik. E, şimdilik durum iyiye gidiyor. E, çok şükür bununla alakalı herhangi bir sorun yaşanmıyor. Tabii ki şu burun kısmını sevgili abilerim, kardeşlerim, burun kısmı tamamen tıkalıydı. Biz temizledik. Yalnız yine bakıyorum. Burun tıkalı değil. E, bunu da bakın şöyle, burun tıkalı değil, açılmış. Bunu da dediğimiz gibi bu da tuzlu su olduğu için e, tuzlu suyla e, yıkıyoruz. E, burun e, temizleniyor ve daha iyi solunum almış oluyor. Aynı zamanda bununla da destekliyoruz. E, sevgili abilerim, kardeşlerim, e, bilginiz olsun. E, tedaviye bu şekilde devam edebilirsiniz. Ama dediğim gibi tabii ki her hastalığın e, kendine has durumları var. E, bunu her hastalıkta uygulamak e, değil. Aslında hastalığın ne olduğunu bilmenizde yarar var. E, dumanlı maalesef durumu çok ciddi.